Tunca Aydoğan, bir dokuz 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 iki sıfır sıfır ikide yayınlanan ve bir fenomen haline gelen Snake Story'de Kürhat karakterini oynadı. Tunca Aydoğan, dizinin kötü karakterini oynayan ve neredeyse meydan okuyan yıllardır çok şaşırdı. bin dokuz yüz doksan dokuzda piyasaya sürülen Yılan Hikayesi'nin ilk bölümü kısa sürede çok popülerdi. Meltem Cumbul'un köylü kızı Zeyno Zeyno, Mehmet Ali Alabora'nk polisi Memoli'ye üç mevsim boyunca yoğun ilgi gördü. Şu anda elli beş yaşında olan Tunca Aydoğan, serinin dikkate değer isimlerinden biriydi. Ünlü isim Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı'na girdi ve Müsfik Kenter, Zeliha Berksoy, Ozuz Aral ve Cihan Ünal gibi isimlerden eğitim aldı. Tiyatro bölümü. Sanat hayatına oyunculukla başlayan Aydoğan, Snake Story serisiyle büyük bir çıkış yakaladı. Ünlü aktörün Haydut'un Dünyaya yapımındaki rolü Cetvel, Love, Chastity ve Black Pearl olmayacak.